Biz Kuzey Sigorta Brokerlik olarak denizden aldığımızı denize verme mantığıyla, sloganıyla eğitimler, daha doğrusu seminerler düzenlemeye çalıştık.
Eğitim çok verimliydi. Ömer Hocama da çok teşekkür ederiz vakti için, değerli vakti için. Eğitimde gemi kazaları ve kurtarma operasyonları ile ilgili detaylı bilgi edindik. Çok teşekkür ederiz.
Ee, oldukça yararlı olduğunu düşünüyorum. Özellikle Ömer Asmalı Bey'in zaten deneyimi ortada. Ee, özellikle bu gemi kurtarmaları konusunda çok bilinmeyen var. Ee, bu özet eğitimle en azından temel noktaları öğreniyoruz. Ee, bundan sonraki eğitimlerde de detayına gireriz umarım.
Bizim için eğitim çok faydalı. Türk Boğazları Deniz Trafik Düzeni Tüzüğü ve uygulama talimatları. Ömer Kaptan'ın da tecrübesinden ve bilgilerinden faydalanıyoruz. Sektörümüz için bekliyoruz, daha fazlasını bekliyoruz bu tür eğitimler için.
Adım Ömer Asmalı. bin dokuz yüz seksen bir yılında Yüksek Denizci Okulu'nu bitirdim. bin dokuz yüz seksen altı yılından itibaren iki ay öncesine kadar Kıyı Emniyeti Gemi Kurtarma Müdürlüğü'nde çalıştım. Bu arada işte geçen otuz altı yıl zarfında yarısını gemi kaptanlığı, römorkör kaptanlığı, yarısını da ofis olarak tamamladım. Ayrıca tabii ki eğitim olarak da işte İTÜ Denizcilik Fakültesi'nde iki bin altı yılından beri de eğitim vermekteyim.